सारी दुनिया से प्यारे हम रो रो हारे, हाथ जोड़ के सब छोड़ के, तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के।
Bak, annemi ikna etmeye çalışacağım.
Denemek. Verdiğin sözler ve onaylar denemeye mi dönüştü? Sana kızan insanlar ikna oldu mu? Teyze bana kızgın değil. O bana gerçeği gösterdi.
Ona açıklayacağım.
Ne açıklayacaksın? Bana biraz saygı duyması gerektiğini. Yoksa bana saygısızlık yapmamalı. Ben açıklanması gereken bir matematik sorusu değilim. Ve onu bana saygı duyması için zorlayamazsın.
Ona evliliğimiz için ikna edeceğimi söylemek istiyorum.
Onu dinlemedin mi? Söyle bana.
Yeterli. Buradan git. Raşita'nın cevabını duydun. Ve sen de onun cevabını gördün. Biliyorsun. Bu harika konuşmacılar o kadar kolay geri dönmezler. Ve sana söyledim. Hani'nin odasında kalmak.
Onunlaydım. Ama Şehena'nın annesi beni odadan kovdu. Hani'nin yardımıma ihtiyacı olmadığını söyledi. Ve Hani'yi odasında değiştirdi.
Ne demek istiyorsun? Onun odasında. Bu mesele tasvir etmeye çalıştığınız kadar basit değil. Neden bana aklından geçenleri söylemiyorsun?
Aklımdan ne geçiyor olabilir ki?
Merhaba. Bunu seni tanımayan birine söyle. Her sinirini biliyorum. Hiçbir şeyi amaçsız yapmadığınızı da bilirsiniz.
Hayır. Hiçbir amacım yok. Hani ve çocuğumuzla ilgilenmem dışında.
Bakmak. Bakmak. Doktor ondan mutlu olmasını istedi. Tanrı aşkına. Ona baskı yapma.
Makaslar. Sen varlığımın bir baskı olduğunu söylüyorsun. Kendi elimle lokma yedirdim ona yedirdim. Onu ben büyüttüm.
Lütfen benimle tartışma. Hani ile konuşacağım. Eğer bir itirazı yoksa.
Onun itirazından mı yoksa senin itirazından mı bahsediyorsun? Bu arada ne düşündüğümü biliyorsun. Hani orada mutlu değil ve sen de burada mutlu değilsin. Bence ikinizin de karı koca çok güçlü bir ilişkiniz var. Bir anlık ayrılığa dayanamazsın.
Bu yeterli. Gücüm ve tahammülüm yok. Senin anlamsız şeylerini duymak için. Zaten endişeliyim.
Tamam öyleyse, tüm endişelerini bırak. Hani için buradayım. Onun doğruları ve yanlışları hakkında daha önce karar verirdim. Gelecekte de yapabilirim. Evet.
Yapacak mısın? Buna muktedir değilsin.
Şimdi anlıyor musunuz? Neden bu kadar çok şey istiyordu? İstediğim kızla evlen, istediğim kızla evlen. Ve seni Hani ile evlendirdi. Kendi seçtiğim kızla evlenseydin. O zaman cesaret edemedi. O ne isterse yapmak. Ve beni dinle. Sadece bugünler için tolere ediyordu. Ve şimdi ikinizin arasına girdi. Üçüncü bir tekerlek gibi. Benim gibi bir aptala bu dünyada yer yok. Sadece gürültü yapmayı bilen. Bütün bu planları yapamam. İnsanların kalbine nasıl giriyorlar bilmiyorum. Onları kandırmak. Sanki gözünün önünde olanları durduramadın.
Haklısın. Tıpkı Raşita'nın seninle yaşadığı halde aldattığı gibi. Haklısın. Gerçekten o kadar zeki değilsin.
Nasıl cüret edebilir? Annesini kandırmak. Onu azarlayacağım ve o bunu hatırlayacak. Chandni'nin annesi umurumda değil. Ama Chandni benim torunum. Gördün mü? O benim gibi. Ben de gençliğimde aynıydım.
Hayır anne, bir şey yapmayacaksın. Onları dinledin mi? Uzlaşmaya yer bırakmadılar. Şimdi yalvarırlarsa kızımı onlara vermem.
Onlarla konuşacağım.
Hayır. Hiçbir şey söylemeyeceksin. O benim kızım, ben hallederim.
Tamam.
Karar verdim.
Karar verdim. Endişelenmene gerek yok. Onlarla konuşacağım.
Ne zaman geldin?
Şehina. Bakmak. Burada kalmak istemiyorsa, o zaman neden onu bu odada kalması için zorluyorsun?
Tamam. Yani onu şikayet ediyorsun.
Hayır hayır Şehina anne. Ona bir şey söylemedim.
Onun bir şey söylemesine gerek yok. Yüzünü okuyamıyor musun?
Gerçekten. Yani yüzleri okumaya başladın. Bu harika. Makaslar. Onu ben büyüttüm ve besledim. Onu senden daha iyi tanıyorum.
Merhaba. Onun çocukluğu geçti. Sürekli zorlamak doğru değil.
Maksud'u bırak, o konuşmaya devam ediyor. Sen elmayı ye.
Benden hoşlanmıyor musun?
Bilmiyorum.
O zaman kim bilecek? Bence. Anneme gidip ona sormalıyım. Beni ve Chandi'yi düşünmek.
Chandni. Neden ağlıyorsun?
Aziz.
Aizaz çok zeki bir adam. Buna iyi ya da kötü bir şey deyin. Ama annesinin yanında tek kelime konuşamaz.
Neden meşru bir şey söylemekten korkuyor?
Neyin meşru olup neyin olmadığı ile ilgili değil. Gerçek şu ki, konuşamıyor.
Böyle korkak insanlar aşk iddiasında bulunmamalı.
Sevmek çok zor.
Ve o adamın cesarete denizden daha çok ihtiyacı var.
Harun'dan mı bahsediyorsun? Seni dinlemedi, senden şüphe etti. Dövüştü.
Nasıl yapabilirsiniz? Harun'un adını nasıl alabilirsin?
Üzgünüm. Dilimden kaydırdı.
Dili kontrol etmek önemlidir. Fiziksel acı gidebilir. Ama ne zaman dilin incittiğini hatırlasak, eskisinden daha çok acıyor.
Sana bir haksızlık yapılmış. Açıkça söylemek istiyorum ama karşı tarafta babam var.
Bu çok kader. İnsanların sebepleri olmalı. Yoksa egonu teselli etmek kolay değil.
Sen mutlu değilsin. Ve bu bebek.
Bu çocuk kime ait? Onlar mutlu. Bu yeterli. Geçmişim ve bugünüm beni çok çaresiz yaptı. Geleceğim hakkında düşünemediğimi. Tamam, yeter.
Büyük anne, lütfen annenin anlamasını sağla.
Bunu nasıl yapabilirim? Beni aşağıladı. Onun söylediğini biliyorsun. O benim çocuğum ve onun hakkında karar vereceğim. Sana sarılmam benim hatamdı. Sevgili torunum olarak.
Tamam, lütfen onunla bir kez konuş.
Neden kendi kendine konuşmuyorsun? Tekrar söyleyerek değerimi kaybetmek istemiyorum. Onurumu korumak zorundayım. Maksud'un gözlerine bakamıyorum.
Büyük anne kimseyle konuşmayacak. Ve sen de yapmayacaksın.
Chandni.
Bir daha bana bakmaya cesaret etme.
Şimdi ne yapacaksın?
Bu. Arkadaşımın ailesi. Bir oğlu var, Allah razı olsun, doktor oluyor.
Aileleri Chandi'nin annesini biliyor mu?
Hayır ama. Arkadaşım biliyor. Ailesinin her şeyi bilmesine gerek yok. Ve senden rica ediyorum. Bunu onların yanında söylemesek daha iyi olur.
Ve benim için komut nedir?
Ben kimim ki sana emirler vereceğim? Sadece istekte bulunabilirim. Sen geldiğinde, Tanrı aşkına, onları iyi bir şekilde karşıla.
Gerçekten. Bu yüzden hareket etmeliyim.
Çaba sarf etmene gerek kalmayacak, zaten yapıyorsun.
Merhaba anne. Bu yeterli. Beni henüz kabul etmedin.
Elimi bırak. Kendi başıma yürüyebilirim.
Öyle değil. Ellerini tutup yürümeni sağlamam hoşuma gitti.
Tamam. Yani yürüyorsun. Bu iyi. Doktorlar da yürümeni söyledi. Bu arada, Maksud benimle asla böyle yürümedi. Çok şanslısın.
Evet, çünkü ne yazık ki sen hiç böyle bir durumda değildin. Yoksa seni onsuz bırakmazdım.
ना जा ना जा रे ना जा रे मेरे दिल के सहारे, मुझे छोड़ के मुख मोड़ के, तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के। तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने।
Hadi yürüyelim.
Ne dedin?
Anne, ben halletmek istiyorum. Bir aldatmacanın peşinden koşuyordum.
Evlilik için anlaştın. Çocuğum, beni mutlu ettin. Şimdi gör. Gelin gibi bir peri bulacağım. Aslında, şimdi aramaya başlayacağım.
अब तू ही बता दे बता दे कैसे जीना है, सिखा दे, सिखा दे, बेवफा ही बना दे, बना दे मुझे कोई बदुआ दे, दुआ दे या तू जहर पिला दे, पिला दे पर यूं ना सजा दे।
Anne o doktor, doktor. Gerçek doktormuş gibi.
Azra'yı tanıyorum, sessiz ol.
Ama nereden geldi?
O Maksud'un arkadaşının oğlu.
Cehandi'nin annesinin kim olduğunu bilmiyor mu? Maksud'un arkadaşının oğluysa, bilmesi gerekir.
Neden bana soruyorsun? Ayzaz'ı uzun uğraşlar sonucu babasıyla birlikte gönderdim. Doktor ya da hasta olması seni neden ilgilendiriyor? Aptal kız.
Gelmek. Selamlar.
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 Bahta bana oturmamı söylemeyecek misin?
Evet, lütfen oturun, burası sizin eviniz.
Şehina nerede?
Çandi için bir evlilik teklifi var, orada oturuyor.
Çok uzun zaman sonra. Şehina sonunda anladı. Nasıl anne gibi davranılır? Nasılsın hani? Maksut seninle ilgileniyor mu? Gereksiz bir soru sordum. Son derece ilgili olmalı. Belli ki ona çok büyük bir mutluluk yaşatacaksın. Kız mı erkek mi olduğunu merak ettin mi?
Sanırım Şahina madamı aramalıyım.
Hayır hayır, oraya oturmasına izin ver. Orada olmak için önemli. Az önce bu tatlıları getirdim. Harun nişanlandı, Allah ondan razı olsun. Önce tatlıları almak teyzenin hakkı sanıyordum. Bu yüzden doğrudan buraya şeker vermek için geldim. Şehina'yı evlilik tarihi için gelinin ailesine götüreceğim. Bu arada, ne zaman bitiriyorsun? Herkes gelmek zorunda. Oğlumun ilk mutluluğu. Evlilik kaçırılmamalı.
Ne oldu? Neden durdun?
Ailen lekeli. Ve nasıl düşündün? Arkadaşının kızını gelinim yapacağımı. Bir fahişenin kızı. Asla. Fakir bir aileden gelin bulabilirim. Ama bir fahişenin kızı değil. Hadi oğlum, hadi buradan gidelim.
Bu yüzden bir kadın için çok önemli derler. İyi bir kadere sahip olmak.
Bu kadar. Sen de beni incitmeye mi çalışıyorsun?
Ben sadece akıllı insanların söylediklerini söylüyorum. Değil mi Mümtaz teyze?
Şahina sen sessiz ol. Şimdi böyle şeyler söyleme. Sonra alay edebilirsin. Şu an iyi değilim.
Sessiz kalabilirim. Ama insanlar konuşacak.
Yüzlerini kırarım. Kızım hakkında kötü şeyler söyleseler. Yüzlerini kırarım.
Baba, o zaman neden arkadaşının karısı? Hiçbir şey bırakmadı. Her şeyi söyledi. Ki hiç düşünmedim bile.
Bir daha asla olmayacak.
Olacak baba. Her zaman olacak. Yüzün lekeleri gizlenebilir. Ama kaderin kara mürekkebi değil.
Canım öyle değil. Kızımın kaderini kendi ellerimle yazacağım.
Yazabilirsin. Ama ilk cümle olacak.
Chandni'nin bir fahişenin kızı olduğunu.
Bak ne ekersek onu biçeceğiz.
Ve genellikle çocuklar onu biçer.
Sessiz kalamaz mısın?
Düşünüyorum. Onlara bunları kim söyledi? DSÖ.
Öğreneceğim. Ve öğrendiğimde onların dilini çıkaracağım.
İddialarda bulunmadan önce düşün. Çünkü sevgili kız kardeşinin sevgili kız olacak.
Azra.
Onu esirgemeyeceğim. Neden düşmanım gibi davranıyor? Söyle bana.
Şahina Hanım, Şahina Hanım. Hanımefendi. Bayan Hani çok rahatsız. Sanırım onu hastaneye götürmenin zamanı geldi. Hadi.
Tebrikler, oğlunuz doğdu.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Anne. Annemin dileği yerine geldi.
Allah'a binlerce şükür. Görmek. Bu itaatin ödülü.
Çok çok tebrikler Maksud. Fedakarlığım sana bugünü gösterdi.
Seni de tebrik ederim.
Bu nedir? Tatlılar Şahina Hanım'ın evinden geldi. Oğulları doğdu. Onun değil. Hani ve Maksud'un oğulları dünyaya gelmeli. Şehina'nın bir oğlu olsaydı. O zaman bütün şehir bilirdi. Tüm bunları al. Hani, Maksud veya oğulları ile herhangi bir ilişkimiz yok. Ve dinle. Bir daha bu evde adı geçmeyecek. Tamam. Harun'un önünde olmaz, oğlum yeni bir hayata başlayacak. Eski şeylerden bahsetme. Oğlumu tüm bunlardan korumalıyım. Al ve hepsini çöpe at. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Oğlum çok yakışıklı görünüyor.
Çok geç. Teyze bekliyor olmalı.
Evet evet. Hadi gidelim. Bu nedir? Neden hala bu yüzüğü takıyorsun? Çıkar onu.
Oğul. Birkaç gün içinde yeni bir ilişkiye gireceksin. Neden hala bu yeni ilişkide kapana kısılmış durumdasın? Neden unutmuyorsun? Çık bu ilişkiden. Hadi geç kalıyoruz hadi.
Beni deli sanma. Ben senin büyükannenim, sen benim değilsin.
Anne ne yaptı söyle bana.
Ona ne yaptığını soruyorsun. Her şey iyiydi. Ablasına ne dedi bilmiyorum. Durumun 2 dakikada değiştiğini.
Hiçbir şey söylemedim. Sadece konuşuyorduk.
Anne neden bir şey söylesin, bu ona neden fayda sağlayacak?
Herkesi kızdırarak ne elde ettin? Yemin ederim. Maksud'u büyük güçlükle durdurdum. Yoksa buraya öldürmeye geliyordu. Onu al ve odamdan çık. Sadece git. Çekip gitmek.
Azra gibi.
Aman tanrım.
Dikkatle Bahta.
Canım kemiklerini güçlendiriyorum. Şahina onun masajını sert ellerle yapmak zorundayım. Böylece yağ kemiklerde emilir. Ve kemikler güçlenir.
Neden yapıyorsun? Hepsi bu. Tüm bunlar Bahta tarafından yapılmalıydı. Onu arayabilirsin.
Yok, önemli değil. Çok iş yoktu.
Oturmak. Buraya otur. Biliyorsun. Ahmet'ten sonra. Daha çok görünüyorsun. Tatlı.
Bilmiyorum. Çünkü aynaya bakmayı bıraktım.
Merhaba. Bu iyi. Harika iş çıkardın. Buna ihtiyacın yok. Kendine bakman gerekiyorsa, gözlerimdeki yansımayı görebilirsin. Neden olmasın? Neden odana geri gelmiyorsun? Burada ne kadar kalacaksın? Odanı özlemiyor musun? Beni özlemez misin?
तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने।
Hayır.
सारी दुनिया से प्यारे हम रो रो हारे, हाथ जोड़ के सब छोड़ के, तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के।